Sayın seyirciler, yarın yayınımız saat 8.40'da açık öğretimle başlayacak. Çocuklar için programının ardından saat 13'te haberleri sunacağız. Çocuklarda yatak ıslatma konusunun ele alındığı sağlık programından sonra gençler için müzik, belgesel dizi Neptün Günlüğü, çalışan hanımlar için ve dizi film Kara Şimşek gelecek ekranlarınıza. Televizyonda, sinemada yönetmenliğini John Wayne'in yaptığı Alamo adlı film var. Haberler ve hava durumu saat 20'de. Güneydoğu Anadolu projesini konu alan haber programın ardından Bizim Evin Halleri adlı kısa oyun ve müzik eğlence programı Cumartesi gecesini sunacağız. Televizyonda, sinemada yönetmenliğini Ertem Eğilmez'in yaptığı Banker Bilo adlı filmi seyredebilirsiniz. Yayınımız haberlerle sona erecek. İyi geceler diliyoruz. Hoşça kalın.
Kalk alor. Sas duruş. Yerlerinize marş marş. Ve omza. Selam. Dur.
Saat 00.21.